Merhaba Paşada nokta com takipçileri. Nerede o eski bayramlar sözünü tam anlamıyla yaşayacağımız bir bayram bekliyor bizleri. Türkiye'de seksen bir ilde uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasının gölgesinde yaşanacak olan bir şeker bayramı. Biz de Mustafa Kemal Paşalılara uzaktaki yakınlarına mesaj göndermelerini istedik. Bakalım ne mesajlar aldık. Kime ne mesaj göndermek istersin?
Babaanneme, dedeme, anneannemlere görüşemeyeceğimiz için bayramlarını kutluyorum.
Nerede onlar?
Anneannem Azatlı'da, babaannemler Hisaraltı'nda. Buradan Bursa'daki teyzemlere, yengemlere selam söylüyorum. Babaannem var doksan yaşında. Ben daha diyor ilk, ilk defa diyor bayram geçiremeyeceğim diyor mesela. Ben ben görmedim böyle bir şey ki diyor. Kim zor diyor yani.
Aleyna, sıra dışı günler yaşıyoruz ve hiç alışkın olmadığımız bir bayram yaşayacağız.
Çok sıra dışı. Evet, biraz üzünlüyüz.
El öpmeler yok, gezmeler yok.
Yani el öpme pek önemli değil aslında ama yani dışarı çıkamak biraz kötü olacak. Alışkın değiliz. Normal hayata hiç değiliz.
Evet.
Sürekli dışarıdayız. Yani biraz zor olacak açıkçası.
Bu bayram herhalde nerede o eski bayramlar denen sözü tam anlamıyla yaşamış olacağız. Neler söylemek istersin?
Kötü bir şey yani sonuçta e, eski bayramları herkes özlüyor zaten de. Ama gidişatımız da hiç iyi değil. Bu koronavirüs gerçekten de insanları çok zor durumda bıraktı. İnsanlarımız e, ne yapacağını da bilemiyor. Şu kalabalığa baksana.
Evet.
İnanıyor musun koronavirüsün e, bu insanları durdurabileceğini?
Bu şekilde mücadele edemeyiz.
Peki bayramda dur- nasıl durduracaklar?
Sokağa çıkma yasağı.
Diyorsun. İnşallah uygularlar.
Peki Ersel abi, eski alışkanlıklarımızdan bu bayram vazgeçmek zorundayız. Ziyaretlerimiz yok, el öpmeler yok, tatlı yemeler yok. Biz de Paşada nokta com olarak dedik ki uzaktaki Mustafa Kemal Paşalılara Mustafa Kemal Paşalılar bayram selamı göndersin. Kime gönderirsin?
Bütün Mustafa Kemal Paşa, bütün Türkiye'ye tabii ki e, bayram mesajı vermek isteriz. Ama ki e, inşallah herkes evinde ve huzurlu bir şekilde bu bayramı geçirmesini temenni ederim. Ama kimsenin dışarı çıkmasını da tavsiye etmem. Hep, hep birlikte herkesin bayramını kutlu olsun derim.
Keşke bu bayram sadece sağlık olsun, iyilik olsun ama kapalı olsun her taraf. Mühim olan artık kimse ölmesin. Hastalıklar olmasın lütfen. Hastalıklar olmasın. Bizim için önemli olan bu değil mi? Ölüm olmasın. Artık ölümler herkesten. Sadece e, Türkiye'den değil, bütün dünyadan bu hastalık gitsin. Ben kendim akletçiyim. Aklet satıyorum. Burada seyyar. Bana dediler ki bu bayram satmayacaksın. Yasak. Hani iletişim olmasın diye saygı duyarız dedik. Öyle olsun, satmayalım. Hani çoluğumuzu çocuğumuzu giydiremedik. Evimize bol bol yiyecek alıp dolduramadık.
Bir dahaki bayram yapacağız onları.
Saygıdan dolayı.
Onları bir dahaki bayram yapacağız artık.
Ee, ama işte bu kadar bu milletin iç içe olması çok korkutuyor beni. Ha şimdi televizyonlarda görüyorum ben, diyorlar hani bu kadar öyle oldu. Oturuyorum ağlıyorum.
Bana diyorlar ki evin içinde, sen niye ağlıyorsun tanımadığın insanlara? Ama tanımasam da, tanımasam da ölümler olmasın artık. Bu bayram keşke yasak olsaydı, her taraf kapalı olsaydı, bu kadar iletişim olmasaydı. Hani çok korkuyorum hastalıklar yeniden büyüyecek diye.
O zaman hemen toplanıp hadi evlere gidelim. <laughs> Dağılın hadi, görüşürüz. Nasıl geçer bu bayram?
Vallahi aslında e, buruk geçecek bir bakıma. Büyüklerimizi göremeyeceğiz. Sadece telefonla görüşeceğiz. Mecburiyetten. Ama yine de buna da şükür diyeceğiz sonuçta. İnşallah daha iyi günler gelecek diyoruz.
Var mı uzakta akrabalar?
İzmir'de var. E, gidemeyeceğiz. Anneanne var, teyzeler var. Mecburen görüntülü görüşeceğiz. Başka yapacak bir şeyimiz yok.
Bir de Paşada nokta com aracılığıyla onlara bir mesaj gönderelim.
Sizleri seviyoruz. Evde kalın, kendinize dikkat edin. Sağlıklı kalın.
Nasıl geçecek bu bayram?
Abi Ramazan'a yani garip geçti ya. Hani ne akraba ziyaretleri olacak. Hani o şenlik yok. O hava yok, yok yani. Olmayacak maalesef.
Nerede o eski bayramları bu sefer gerçek anlamda kullanacağız. Peki Alperen, biz de dedik ki Paşada nokta com olarak Mustafa Kemal Paşalara uzaktakilere mesaj göndermesi için bir imkan sağlayalım.
Tüm Türkiye'nin buradan Ramazan bayramını kutluyorum.
Sen çok yazıyorsun.
Yok abi. Çıkmıyoruz dışarıya.
Çıkmıyoruz dışarı.
Yasaklarda çıkıyoruz.
Saat kaç?
Abi geç kaldık birazcık.
Geç kaldık, tamam.
Dedim Gökhan abi buralarda röportaj yapıyordu, sana uğrayamadım.
Anladım. Çok teşekkür ederim bu düşüncenden dolayı.
Rica ederim.
Utku, sıra dışı bir bayram yaşayacağız. Alışkın olmadığımız bir şekilde bir bayram yaşayacağız. Biz de dedik ki Paşada nokta com olarak Mustafa Kemal Paşalar uzaktaki yakınlarına bir bayram mesajı göndersinler. Kime gönderiyoruz bayram mesajını?
Abi kime gönderiyoruz? Köyde akrabalarımız kaldı. Gidemiyoruz, onlar da gelemiyor. Hepsine buradan selam yolluyorum yani, yapacak bir şey yok bayram.
İsim vererek.
Amcama yolluyorum. Yengeme yolluyorum.
Oğlum amcan kim? Amcanın ismini söylesene.
He, ismini söyleyeyim.
Ya seni kim tanısın maskeli şapkalı?
Çıkarayım abi o zaman.
Çıkarma.
Özer'e, Özer amcama selam yolluyorum. Nur, Nurdan yengeme selam yolluyorum.
Özer amcaya selam. Nurdan yengeye selam.
Bütün köydeki akrabalarım, herkese selam yolluyorum.
Hangi köyde unuttum?
Melikköy.
Melikköy.
Bütün Melikköy'e selam buradan.
Avrupa Birliği ülkelerine, Amerika Birleşik Devletleri'nin Çin'le uğraşmasından dolayı sahte bir pandemiyle karşı karşıya kaldık. Bunların bedelini tüm İslam alemi olarak bütün dünya ülkeleri bunları ödemekteyiz şu anda. Ve bunu da bu şekilde geçireceğiz. Başka da hiçbir, şey, hiçbir alternatifimiz yok. Almanya'da ablam var, İstanbul'da ablam var. Herkese hayırlı bayramlar olsun. Bütün İslam aleminin bayramı hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Vallahi abim bu salgın günümüzde e, büyüklerimizin elini öpemiyoruz, gidip de bir e, göremiyoruz. O yüzden e, elimizden geldiğince telefonumuzla görüşeceğiz. E, bayramını kutlayacağız. Ellerini öpmüş kadar olacağız nasipse.
Var mı uzaklarda bir tanıdık?
Uzaklarda tanıdık var. Buradan Kuşadası'na selam yolluyorum.
Kime gönderiyoruz selamı Kuşadası'nda?
Kuşad- Mehmet Başçavuş.
Mehmet Başçavuş'a selam gönderiyoruz.
Selamlar olsun.
Buradan e, Susurluk'taki dedeme e, yanına gidemiyoruz. Buradan ellerini öpüyorum, bayramını kutluyorum.
Köyde de babaannem oturuyor, altmış beş yaş üstü, onu da göremiyorum. Onun da ellerinden öpüyorum.
Harçlıklar nasıl olacak?
Harçlıklar aldım abi.
Vallahi ne zaman?
Daha dün gittim.
Hani gidemiyordun?
Kaçak gittim abi.
Kaçak gittim.
Aynen, burasını keselim de.
Aa, sence keser miyiz?
Kes abi ya.
Kesmeyelim ya.
Kes kes abi.
Olan olmuş artık.
Aynen abi.
Mustafa Kemal Paşalılar uzaktakilere bir mesaj göndersinler. Kime ne mesaj göndermek istersin?
Yani akrabalarıma göndermek isterim.
Kim akraban? Nerede akraban?
Yani babaannem falan.
Nerede babaanne?
Köyde.
Bir önceki bayram gitmiş miydin?
Evet.
Kaç para vermişti?
<laughs> yüz lira.
yüz lira. yüz lira da gitti o zaman.
Ama verir o yine. Ben abime de selam yolluyorum.
Nerede abi?
Bursa'da.
Bursa'da iyi yakınmış ya.
Yani evet.
O gelebilir ama.
Yok, çalışıyor.
Çalışıyor.
Anneannemler var Samsun'da. Göremeyeceğim, gidemeyeceğim de sevgili dileklerimi gönderiyorum.
Sefa, uzaktaki bir yakınına mesaj.
Uzaktaki. Ee, ilk öncelikle şu anda İstanbul'da konuştuğum bir kız var. Ona çok selam söylüyorum.
İsmi ne?
Ya işini ismini söylemeyelim. <laughs>
Oğlum bu kadarını söyledin, onu da söyle ya, Allah Allah.
İsmini söylemeyelim.
Adı bende saklı.
O da bende saklı olsun. Nasipse şu e, korona bittiği zaman yanına gideceğim. Ve nasipse ayın beşinde, şu anda askerim. Ayın beşinde nasipse askere gideceğim. Ee, Haziran'da eğer şu askere gitmeden önce şu korona kalkarsa nasipse yanına gideceğim. Bir özlem gidereceğim.
Bayram bu yani.
Bayram bu.
Oğlum bu bayram kutlaması olmadı, sevgiliye mesaj oldu.
Birazcık. <laughs> Ee, ilk öncelikle benim kendi yakınlarım Bursa'dalar, İst- e, Ankara'dalar. Onların bayramlarını kutluyorum. Ee, en azından kendimiz ya- birbirimize şey görüşemesek de telefonlarımızla tabii ki de bayramlarını kutlayacağız hepsinin.
O zaman şimdiden hayırlı tezkereler sana.
Teşekkür, teşekkür ederim. Size
Görüşmek üzere. Sağ olasın. Görüşürüz. Bay bay.